Daha önce ülkemizde yayınlanan ilk yarışma programından bahsetmiştik. Talih Kuşu. bin dokuz yüz altmış üç yılında yayınlanmış. Dünyada ise yarışma programlarının hayata geçmesi biraz daha eski. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ilk kez Spelling Bee adlı yarışma Amerika'da televizyonda yayınlanmış. Bu yarışma adından da anlaşıldığı üzere kelime tamamlama oyunuymuş. Günümüzde de örnekleri hala var. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Amerika'da televizyon dışında radyoda da yarışma olarak Information Please ilk kez yayın hayatına başlamış. Ülkemize yarışmalar biraz daha geç gelmiş olsa da o gün bugündür yarışıyoruz ve çok da keyif alıyoruz. Özellikle de evde sorular karşısında çekirdek çitlemek en en keyiflisi.
Ya öyle deme şimdi. Burada olup yarışmak da çok eğlenceli.
Haklısın. Gerçek bir yarışmacı olduğumu bir an olsun unutmuştum.
Aa, lütfen. Ben hemen başlamak için kuralları veriyorum. Her soru bir puan, toplam on soru sorulacak. Soruyu sorarken yanıtlamak için butona basan ve doğru cevap veremeyen kişinin bir puanı silinir. Ve cevap hakkı diğer yarışmacıya geçer, unutma.
Tamamdır. Hadi hemen unutmadan ışığımızı da yaktık. Başlayabiliriz.
Zor bir soruyla başlıyoruz. İlk sorumuz gerçekten çok zor.
Hayda.
Hazırız diye düşünüyorum.
Gelsin. Hazırız.
Puçuko yemeği ne ile yapılır? A. Taze fasulye. B. Ispanak. C. Mercimek. D. Kabak.
Ben mantık yürüteceğim.
Vay. Güzel başladı.
Şimdi şöyle. Niye bas? Basmayacaktım, bastım. Neden? Neden?
Çünkü elimde.
<laughs> Çünkü elimde değil.
<laughs>
<laughs> Kendimi kontrol edemiyorum. <laughs> Neyim ben parlak şeylere ve karga mıyım? <laughs>
Nereye gittin? Serbest çağrışımla.
Şimdi Puçuko deyince aklıma küçük, küçük geldi. Küçük o, küçücük bir şey gibi böyle. Sanki kulağa öyleymiş gibi, sanki zamanla böyle bir evrilmiş gibi geldi. O yüzden buradaki e, güzel e, yemeklerimize, sebzelerimize baktığımız zaman kabak. Kabak küçük bir şey mi? Küçük kabaklar da oluyor ama o kadar da değil gibi geldi. Mercimek, puçuko, yani o da oluyor.
Ama küçük mercimek.
Yani şu an hani mercimek de olabilir, ıspanak olmaz. Belki de ıspanaktan yapılıyordur, hiçbir fikrim yok ama benim mantığımdan ilerleyecek olursak. Taze fasulye daha böyle küçük olduğu için sanki taze fasulyeden yapılan da bir yemekmiş gibi geldi bana puçuko. O yüzden A diyorum. Artık bilmiyorum doğru mu değil mi? A.
Süper ve doğru cevap buluyorsun. Taze fasulye A şıkkıydı.
<laughs>
Harika buldun gerçekten.
Bravo. Tebrik ederim.
Süper.
Aa, çok iyi.
Süper bir girişti.
Sevindim. <laughs> Kendime, kendimi tebrik ediyorum.
Güney Kore'nin milli yemeği nedir?
<laughs> İddialıyımdır.
A.
Bak dünya mutfağı alıştı.
Onigiri, B. Sushi, C. Kimchi, D. Mandu, manduguk.
Mandugu.
Manduguk.
Evet.
Hayda. Şimdi Güney Kore'ye olan bir ilgim var. Severim. Asya mutfağıyla bir ilgim var zaten. Onigiri değil. Çünkü onigiri e, biraz daha Japon. Sushi is sushi yani. Güney Kore ile alakası yok. Manduguk'la kimchi arası, yani kimchi ne de derim diyeceğim zaten. Manduguk beni bir şüpheye düşürdü. Onlar yemeklerine bir isim takmış ve hani şey gibi söylüyor. Yani ne bileyim gel manduguk yemeye gidelim. Atıyorum ki Türkiye'de de var öyle bir şey. Bilmiyorum, belki sen de biliyorsundur.
Gel cağ kebabı yemeye gidelim var.
İsmi var ama içeriği yok gibi.
Şey gibi Leyla falan tost var ya mesela.
Ha.
Gel Leyla yemeğe gidelim gibi bir şey.
Ha aynen onun gibi.
Tamam.
O yüzden kimchi de çok güzel böyle acılı e, lahanadan, lahana mıydı?
Oturdu biraz.
Aynen lahana işte bol bol acı şeyler falan böyle dolduruyorlar. Böyle turşusu inanılmaz lezzetli oluyor bu arada, yemeyenlere de tavsiye ederim. Kimchi'yi bayağı ana yemekte sürekli tüketiyorlar. Turşu aslında şeyi ama aynı zamanda bizde pilav neyse ya da ne bileyim yemeğin yanında sürekli ekmek tüketip bir ana yani o orada duracak. Kimçisiz olmaz hiçbir yemekleri. Hani ve hani sürekli şey yapar böyle domates falan yollanır, patates falan yollanır ya bizde ya da ne bileyim hazır ne yollanır, çok aklıma gelmiyor Türk mutfağından ama orada da ay herkes birbirine kimçi, sana kimçi yaptım gel al falan filan oluyor.
Hı hı.
Annenin kimçisini çok özledim vesaire oluyor.
Hmm.
Çok uzattım kimçi.
Teşekkür ederiz değerli açıklamanız için ve doğru cevap veriyorsunuz. Aynen. iki sıfır oluyor.
Bravo.
Chris harika bir giriş yaptı bugün.
Evet, evet.
Geçen haftaların acısını çıkartıyor gibi galiba.
Çalışıp gelmiş.
Çalışıp geldim. Yok, çalıştığım yerden soruldu. <laughs> İlk soru hiç çalıştığımla alakalı değildi ama.
Kazandibinin malzemelerinde aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Süt, B. Toz şeker, C. Mısır nişastası, D. Kabartma tozu.
Nasıl basamadım ya?
Şimdi süt olmazsa olmazımızdır zaten birçok sütlü tatlılarımızda olacak. Toz şeker tabii ki de olacak yani sonuçta güzel sütlü bir tatlı yapıyoruz. Mısır nişastasıyla zaten bağlayacağız onu yani. Başka nasıl o böyle salladığımızda <laughs> olacak yani. Kabartma tozu ne alaka diyorum. Yani neyi kabartıyorsun?
Peki şeker başka neyde kullanılıyor?
Hı?
Kazan dibinde. Başka içine...
Şeyinde üstünü yakmak için.
Evet, bravo.
<laughs> Allah Allah sen beni içine olmazsa olmaz dışında da ya o kazanın dibi efekti için.
Dedin ya içine olmazsa olmaz. Ama bu biraz kabarık ya, kabartma tozu da olabilir gibi geliyor bana. Çünkü böyle tabakta şöyle duruyor ya böyle.
Senin kazan dibinde kabartma tozu varsa bilemiyorum Nilay'cığım ama ben kabartma tozu yoktur diyorum.
Ne doğru diyorsun gerçekten.
Tebrik ediyoruz ve doğru cevap veriyoruz.
<laughs> Ay çok...
üç sıfır oldu. üçte üç gidiyor.
Ben şu kızı bir eksilere düşürelim ya.
Kafa karıştırmaya çalıştım ama başaramadım.
Yemezler çalıştığım yerde. Sevdiğim ve yediğim yerlerden soruluyor.
Canım çekti bu arada.
Aa, bu arada en sevdiğim süt tatlılardan biridir. Hatta en sevdiğim.
Biz her şeyi yeriz Chris. Her şeyi en çok severiz.
Evet. <laughs> Onu artık herkes öğrendi.
Kütür kütür kereviz yedik. Daha ne olsun ya.
Sen yedin o kütür kütür kerevizi ben rendeden geçirmeyi tercih ediyorum ama neyse.
Aşağıdakilerden hangisi sütlü bir tatlıdır?
Ha.
A. Magnolia, B.
Sütlü bir tatlıdır.
Paluze tatlısı, C. Churros, D.
Churros ya.
Künefe.
Hayır, şu anda bu soru da bence şaibeli.
Nasıl şaibeli?
Çünkü künefenin içinde peynir var. Peynir neden yapılıyor? Sütten.
Tamam.
Sütlü bir tatlı.
Tam Magnolia'nın içinde de sütlü bir şey yok mu? Şey, pudingi, muhallebisi.
İkisini karşılaştırdığın zaman künefede ne görüyorsun, Magnolia'da ne görüyorsun? Bir kere Magnolia'nın rengi ne rengi?
Beyaz.
E sütün rengi ne?
Beyaz.
E ama sütlü tatlı kate sütlü tatlı bak, künefe şerbetli tatlıdır.
A tamam da bu gerçekten şaibeli bir soru. Ya tamam, bu arada Magnolia seçeneğim A.
Kategori kategori. Bak hangisi sütlü bir tatlıdır diyor. Hangisi süt içermez demiyor. Ya da hangisi süt içerir demiyor. Ya bu da sana taktik mi vereyim ya?
Evet, şöyle düşünebilir aslında. Hangisine süt katarak yaparız mesela? Künefeye süt katıyor muyuz? Bilmedim
Yok, hayır,
Yok hayır.
yani.
yapmıyoruz.
Ha.
Yapmıyoruz. Tamam olsun ama küçük bir şaibe olduğunu düşünüyorum.
Sana niye yardım ettim ki ben? Aynen künefe. Ay seç künefeyi de ben bileyim hadi.
Ya hayır, zaten <laughs> zaten Magnolia diyecektim bu arada.
Hadi. Tabii.
Ama künefe tatsız olmuş yani.
Ne alaka ya?
<laughs> Şey yapıyorum, çirkefliği şeylerindeyim artık.
<laughs>
Böyle diplerindeyim, dibini sıyırıyorum. A Magnolia.
Ekmek vereyim mi?
A Magnolia.
Harika, doğru cevap. Sütlü bir tatlıydı Magnolia. Nasıl bir tatlıydı Magnolia?
Böyle muz var içinde galiba, değil mi?
Bak bisküvileri alacaksın, tabana kıracaksın.
Bisk- bisküvi.
Ondan sonra güzel bir muhallebi yapacaksın. Ondan sonra Nilay şu an muhallebi yapıyor.
Evet, aynen.
Ben de muzları kesiyorum.
Sonra üstünde de muz.
<laughs> Aynen bir kat.
Muz muhallebi bisküvi.
Ama değiştiriyor. Çikolata sosu bir şey bir şey böyle kat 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 kaşık yani kaşıkla yenilebilecek bardak tatlısı. Ve çok da lezzetli.
Evet.
Nefis.
Harika. Çok güzel. üç bir oldu ve bir sonraki soruya doğru ilerliyoruz. Beşinci soru.
<laughs>
Ana malzemeleri tereyağı, mısır unu, su ve peynir olan yöresel yemeğimizin adı nedir?
Buradan Yunus'a selamlar.
A. Kömbe, B.
Sıkıldım.
Galacoş, C.
Hayır sıkılmadı ya. Onun yöresi.
Muhlama kuymak, D.
Biliyorum.
Acuka.
Acuka.
Tabii canım acuka. <laughs> Acukanın içine mısır nişastasını bir dayıyorsun. O öyle acılaşıyor zaten. Cevizi falan da mısır.
Acuka acı değil ki. Acı mı?
Acıdır biraz.
Yok be.
Adını niye acuka koymuşlar o zaman?
Bilmiyorum.
<laughs> Acuka acı değilmiş Nilay için ve Nilay acı sevmiyor ama acuka seviyor.
Bilmiyorum. Acuka seviyor. Acuka'nın içinde baharat var, ceviz var.
Ama hafif bir acılısı tadı yok mu?
Ya vardır herhalde. Vardır.
<laughs> Hoş geldin Nilay.
<laughs> Vardır ben.
Her videoda bir <laughs> geliyorsun.
Şimdi kömbe tatlı değil miydi kömbe ya?
Kömbe böyle şey çörek gibi bir şey, sert.
Evet ama galacoş nedir bilmiyorum ama ülkemizde tartışmalara konu olan ve içerisinde mısır unu varsa şayet direkt Karadeniz bölgesine yönelmemiz gereken lezzetli yemeklerimiz arasında mıhlama mı kuymak mı tartışmasındaki C şıkkı muhlama ve kuymak diyorum.
Hafif tatlı. Asla bayatlamıyor.
Lakin biri şu videodan sonra bana galacoş'un ne olduğunu açıklasın. Var mı bilen galacoş nedir?
Galoş aklıma geliyor.
Yöresel bir yemek işte.
Yemek olduğu kesin ama galacoş <laughs>
<laughs> Bunu diyen de şey, bu bir pizza.
Bu arada tebrikler Chris, doğru cevap verdin.
Bu bir yemek.
Altıncı soru. Durum dört bir Chris önde.
Durum deyince durum buğdayı falan bir şey gelecek.
<laughs>
<laughs>
Akdeniz bölgesinde sumak ekşisi nasıl isimlendirilmektedir?
Artık bilmem gerek.
A. Katık, B. Ahıt, C. Yeni Bahar, D. Kakule.
Resmen şey, evren benim için böyle ayaklarımın altına şeyler seriyor, taşlar seriyor ve yürüyorum gibi hissediyorum şu an.
Hı.
Çünkü niye biliyor musunuz? Ya yeni bahar sumak değil. Yeni bahar başka bir baharat. Böyle ben do- biber dolmasına falan koyarım. Kakule de değil. Kakule daha çok tatlılara, hamur işlerine, ekmek, çörek tarzı şeylere konur gibi hissediyorum.
Evet. Hatta kakulesini çok koymuşsun deriz.
Ben demem. <laughs> Ama bu değerli bilgi için çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok değerli bir bilgi, evet.
<laughs> Ahıt ne asla bilmiyorum. Katık çünkü bir önceki yarışmalarda da anlattığım gibi benim canım Antakyalı arkadaşım katıklı ekmek getirdi Antakya'dan. Annesi getirtti yani. Annesine getirtti.
Allah'tan bir Antakyalı arkadaşım var ha.
Ee, ve böyle şey, katıklı ekmek dediğin şey böyle lavaş gibi güzel bir hamurun üstünde.
<laughs> Bir kolide, bir kolide dört yarışmada anlatacak bilgi vermişler sana.
E, evet işte diyorum ya, evren ayağımın altına taşları seriyor. Katıklı ekmek de işte lavaş, güzel açılmış bir lavaş, güzel bir lavaş böyle ekmeğimsi incecik. Üstünde de böyle sumak gibi şey, Antep biberi gibi bir şeyler var. Bence o yüzden o katıktır. Akdeniz bölgesinde sumağa katık deniyordur. Katıklı ekmek de oradan gelmiştir Antakya'ya, canım Hatay'ımıza diye düşünüyorum. A katık.
Bu açıklayıcı ve değerli bilgi için çok teşekkür ederim.
Evet. Evet.
Gerçekten çok anlattın ama üzgünüm ne yazık ki doğru cevap değil.
Ne?
Ama yani doğru cevap kadar etkiledin bizi. Gerçekten etkiledin yani.
Bence Akdeniz bölgesi ve sumak ekşisi bile buna ikna oldu.
<laughs> Evet, ben.
Ama sizi ikna edemedim.
Ben, ben çok ikna olmuştum. Ya ben, ben bilmiyorum katıklı ekmeğin içinde ne varmış ona bakalım o zaman.
Varmış bir şeyler ama o sumak ekşisi değilmiş.
Yani şimdi kakuleyi zaten eledik.
Aynen.
Yeni bahar da yok. Yani asla dönüp bakmayacağım tek bir şık kaldı. Ahıt. Ahıt da bana hiçbir baharat ismiymiş gibi gelmiyor. Ama o kaldı geriye.
Bu sorunun arkasına ağıt yakacağım ben. Oradan böyle bir ses benzerliği.
Evet. Çok tebrikler Chris. beş oluyor. Nilay de yanlış cevap verdiği için puan geriye gidiyor ve beş sıfır devam ediyor.
Ahıtlı ekmektir belki. Sen yanlış biliyorsundur.
Katıklı, o katıklı ekmekte sumak yokmuş. Başka bir şey varmış demek. Teşekkürler Antakya.
Evet. <laughs> Meftune yemeği hangi ilimize aittir? A. Erzincan, B. Diyarbakır, C. Tekirdağ, D. Elazığ.
Meftune.
Meftun olmak.
Evet.
Hadi sen yap artık, eksiği düşürme beni.
Şimdi şöyle ilerliyoruz. Meftun olmak. Meftune. Böyle aşkların diyarı. <laughs> Ne Elazığ mı? Yok değil. Şimdi Tekirdağ değildir bence. Erzincan'ı da çok severim. Tulum peyniri çıkmış bir kere Erzincan'dan. Ama onlar da çok böyle romantikmiş gibi gelmedi bana. Elazığ ile Ti- Diyarbakır, <laughs> Diyarbakır arasındayım. Elazığ da olabilir, Diyarbakır da olabilir. Ama niyeyse Diyarbakır'a daha sıcağım böyle sanki oraların yörelerinde varmış böyle meftune gibi bir şeyler, böyle yemeği. İçinde de ne var çok merak ediyorum ama ben Diyarbakır demek istiyorum.
Harika bir çıkarım ve doğru cevap veriyorsun. altı sıfır oldu. <laughs>
Bravo.
<laughs> Ay bu sefer attığım tutuyor. <laughs> Yaşasın.
Evet, bugün attığın tutuyor.
Bravo. Ne ısmarlayayım size?
Oo.
Karar verdiniz mi?
<laughs> Ben bu sefer
Meftune.
Bulursak hamburger.
hamburger yiyeceğim bu arada. Hamburger. Detaylarına bakarız.
Siz efendim? Bir kuymak?
Ben
Yemek olarak mı atıştırmalık mı?
Artık sen ne istiyorsan.
Ben döner istiyorum <laughs> sana tam boy.
Dönersen.
Tamam.
e, ben istiyorum şey sushi.
İkinci mi isteyişim bu sushi?
Yo.
Sushi alacağız sana da. Ben yine soğuk suya
<laughs> Devam.
<laughs>
Peki. Türkiye'ye ilk avokado ne zaman gelmiştir? A. bin dokuz yüz on, B. bin dokuz yüz elli üç, C. bin dokuz yüz otuz, D. bin dokuz yüz doksan.
süper sallayacağım. Yani bin dokuz yüz elli üç falan sanmıyorum. Daha bir yarışması olmadan <laughs> avokado gelmesi.
Evet.
Yani elli üçe kadar da olmamıştır bin dokuz yüz on bin dokuz yüz otuz. Bence bin dokuz yüz doksan o böyle dünyadaki sağlıklı beslenmenin, diyetin, aerobiğin popülerleşmesinden <laughs> sa-, saçma çıkarımlar ama
Evet evet. Aerobik zaten seksenlerde, bize de gelmesi doksanlardır.
e, ba-, bence doksan, bin dokuz yüz doksanda gelmiştir.
Ee, üzgünüm ama bin dokuz yüz doksan değil.
Lütfen doğru olsun.
Ve hak Chris'e geçiyor.
Aa.
Doğru cevap verme hakkı. Bakalım doğru cevap verebilecek.
Eksi birim.
Madem Nilay'ın yaptığı çıkarım şey olmuyor, bir denemişler. Ülkeye sokmayı denemişler. Bakalım tüketilecek mi diye. O da ne zaman ortaya çıkmıştır? bin dokuz yüz otuzlu yıllarda biz niye avokadoyu alalım? Zaten ülkeyi şey yapmanın <laughs> kurtarmanın derdindeyiz yani. Hani bir kalkınma söz konusu var. Evet, her şey bir güzelleşiyor o zamanlarda. Ama sanki bin dokuz yüz elli üçlerde de böyle bir ellilerde bir ticaretler daha da bir hızlanmış, bir ithalat, ihracat böyle gir-, böyle ülkeler arasında bir anlaşmalar, etmeler falan olmuştur deyip avokadoyu da bize bak bir tadına diye sunmuş olabilirler diye düşünüyorum. bin dokuz yüz elli üç.
Diyorsun ve doğru cevap veriyorsun. Tebrikler.
Hayda.
bin dokuz yüz elli üç.
<laughs> Ben bu, bu şeyde şanslıyım.
Dertliyim.
Eksi bire yedi şeklinde ilerliyoruz. Nilay gerçekten geçen haftaya göre bu hafta bayağı
Performansım düştü. Çinko karbon pillerimi taktım bugün. <laughs> Evet, hastayım birazcık.
Ha, üşüyorsun belki ondan.
<laughs> Hemen bahanelerimin arkasına saklanayım.
<laughs> Olur öyle ya gerçekten.
süper.
Bir önceki videoda da sen gerçekten bilginle dövdün beni.
Evet. Estağfurullah, estağfurullah öyle bir şey olamaz. Bilgiyle dövmek nedir? Bilgi güzel bir şey. <laughs> Gaza geliyorum. Buyurun.
En çok tüketilen et tipi hangisidir? A. Hindi, B. İnek, C. Tavuk, D. Koyun.
Aha. O zaman şöyle söylüyorum. Ee, sayılarını düşünüyorum hayvanların. Hangisi daha nispi veganlar bize çok kızacak. Bak yutkundum. Hangisi daha ulaşılabilirden yola çıkarak C tavuk demek istiyorum. Tavuk eti en çok tüketilen ettir.
Diyorsun ve doğru cevap veriyorsun.
Ah, çok şükür sıfırlandım.
Çok tavuk eti en çok tüketilen etmiş.
Yani ben de olsam ben de tavuk derdim. Hindi ile tavuk arasında kalırdım ve tavuk.
Tavuk tabii.
Son soruya geçiyoruz o zaman. Günün son sorusu. Artık prestij sorusu oluyor böyle şey.
Yani belki bir puan alırsam ben.
sekiz puanlık olsun mu sorunun değeri diye. <laughs>
Olsun ya. Koy bahsi.
Niye ya? Delirmedim ben. Emek var emek.
Aynen.
Doğru, haklısın.
Peki geliyor sorumuz.
Buyurun.
Türkiye'de ilk muz üretimi ne zaman başlamıştır?
Bunları biz hep anlattık.
A. bin dokuz yüz yirmi, B. bin yedi yüz elli, C. bin sekiz yüz doksan yedi, D. bin dokuz yüz elli.
Şıklardan gideceğim ama şıklar o kadar böyle ki zaman dilimleri.
<laughs> Evet.
<laughs> Hani böyle bir aralardan bir şey. Şimdi bin yedi yüz elli. bin yedi yüz ellide biz neyiz? Biz kimiz? Hani
Tarihe girdik. Ben iptalim.
Lale devrine denk geliyor mu? Muz üretimi sonuçta bir şeylerde. Bir Viyana'ya dayandık, kahveleri falan bıraktık. Ne oldu biz bu işin ne?
Bunları anlatan bir Rus ve benim asla hatırlamamam hiçbir şeyi.
Şimdi
Seni Rus diye şey yaptım mı? <laughs> Kızmadın inşallah. <laughs> Savaş başlıyor.
diye kendi kimliğimi. Yok canım, ben biraz hat-, bir mantık çıkarmaya çalışacağım. Şimdi bence bin dokuz yüz yirmi değildir. bin dokuz yüz yirmi muz için biraz fazla geç bir vakit. bin dokuz yüz elli de değildir şayet. Ya bin sekiz yüz doksan yedi ya bin yedi yüz elli. Ee, bence bin sekiz yüz doksan yedi çünkü o zaman Avrupa ile falan ilişkilerimiz işte böyle bir ihracatlar mihracatlar falan o dönemde böyle bir Avrupa iyileşmeye doğru gidiyoruz Böyle yeni yeni tatlar, yeni parfümler falan geliyor o zaman Osmanlı'ya. Sanki böyle bir şeyler hatırlıyorum. Ya ben yine bin sekiz yüz doksan yedi demek istiyorum. Şansımı denemek istiyorum. Olmazsa da Nilay'cığım bilsin istiyorum.
Diyorsun ve doğru cevap olarak kabul edemiyoruz ve Nilay'a geçiyor.
Ve
bin sekiz yüz doksan yedi ise bin yedi yüz elli de değildir bence. Çünkü ilk muz üretimi diyor. Yani muzu böyle şey vardır ya hep böyle, ya bize denk gelmedi tabii de anlatır böyle büyüklerimiz işte muz şu anki kadar çok sık bulunmayan bir şeymiş. İşte ithal olduğu için de pahalı herhalde diye düşünüyorum. O yüzden bence üretime bin dokuz yüz yirmi gibi başlamışızdır ki o yerli muz yaygınlaşsın da bollaşsın da ulaşılabilmesi kolay olsundan yola çıkarak bin dokuz yüz yirmi demek istiyorum.
Hmm.
Diyorsun ve doğru cevap veriyorsun. Tebrik ediyorum. Puanını alıyorsun ve yarışmayı
Tebrikler.
Çok teşekkürler.
tamamlıyoruz. Chris yedi bir gibi bir puanla kazanıyor.
Nasıl yedi altı olmadı mı? Eksi bir olmadı mı?
Aa doğru, özür dilerim.
Aynen.
Bravo. altı bir olarak kazandı.
Altı ol. Tebrik.
altı iki olmadı mı?
Ha. İstiyorsan altı yedi olalım. Ben kaybedeyim.
Az önce bir şey daha bilmedim mi ben?
Hayır.
Yok, bilmiyorum.
Bile bile sıfıra vurdum <laughs> kendimi.
Bile bile.
Güzel bir yarıştı. Chris hakkıyla, bileğinin hakkıyla kazandı. Gerçekten çok tebrik ederim. Çok tebrik ederim deyince de beni hep yapmacık buluyorsun ama ben içten samimi.
Yok, bu sefer samimi buldum.
Ellerim de soğuk ya, üşüyorum biliyor musun?
Olsun, ısıtayım birazcık canım arkadaşım.
<laughs> Çok
Kaybetmek birazcık soğutabiliyor. Çünkü bir önceki videoda ben de biraz üşümüştüm.
Evet.
Çünkü kaybetmek soğuktur.
Kazanmak da soğuktur ya. Tek kalıyorsun böyle. Bunu beşinci söyleyişim falan.
Hepsini. <laughs> Neden? Neden? Yani bu kadar mutlu, he- heyecanlı bir şeyi bu kadar nasıl melankolik bir şeye çevirebilirsin?
<laughs> Çünkü kazanmak tek başına olan bir şey. Ben paylaşmaktan yanayım.
Zirvede yalnız değilsin. Arada bir ben geçiyorum, sen iniyorsun falan, böyle değişiyoruz.
Yalnız kalıyorum işte. Her neyse, kazanmak da güzel, kaybetmek de. Çünkü esasında yarışmak güzel diyerek.
Evet.
Umarım çok keyif almışsınızdır. Bizi takip etmeyi, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, belki soru önerileriniz olursa yorumlara yazmayı sakın unutmayın.
Evet.
Çok seviniriz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.